Taş sektirme ustası Kerem ve kaçan meteorlar. Kerem köyün en haylaz çocuğuydu ama bir konuda gerçekten çok iyiydi, o da su üstünde taş sektirmekti. Dere kenarına gidip saatlerce taşlarını suyun üstünde zıplatır, "Rekorum sekiz sıçrama ama bugün dokuz olacak," dedi. Bir gün gökyüzüne bakıp derin bir nefes aldı ve kendi kendine mırıldandı. "Neden taşlar sadece suyun üstünde seker ki? Belki de gökyüzünde taş sektirebilirim." O sırada bulduğu kocaman bir taşı tüm gücüyle fırlattı. Taş birkaç metre gittikten sonra yere düştü ama tam o sırada gökyüzünde hızla kayan parlak bir ışık gördü. "Yaşasın, taşım gökyüzüne ulaştı," diye bağırdı. Sonra biraz düşündü. Ama niye ışık çıkardı ki? Benim taşta elektrik yoktu. Hemen babasının yanına koştu. "Baba, benim taşım gökyüzünde yıldız oldu," diye heyecanla anlattı. Babası kahkahasını tutamadı. "Hayır hayalci oğlum, o bir meteor. Meteorlar uzaydaki taş parçalarıdır. Atmosfere girince yanarlar ve böyle ışık saçarlar." Kerem gözlerini kocaman açtı. "Yani uzayda da taş kaydıranlar mı var?" diye sordu. Babası omuz silkti. "Pek değil aslında ama gene de uzayın taş kaydırma ustaları var diye hayal edebiliriz," dedi. Kerem'in kafasında ampuller yanmaya başladı. Ertesi gün dere kenarına gidip en büyük taşı buldu. Üzerine parlak folyolar sardı ve gökyüzüne doğru kaldırıp bağırdı. "Bu taş Kerem Meteorik ustasının eseridir." Taşı fırlattı ama taş büyük bir pof sesiyle yere düştü ve bir kurbağanın tam yanına sıçradı. Kurbağa korkup suya atladı. Kerem kahkahalarla gülerken, "Kurbağalar uzayda taş sektirme yarışmalarını sevmiyor galiba," dedi. O geceden sonra Kerem her kayan yıldız gördüğünde, "Sanırım bu da benim taşlardan biri," diyerek gülmeye başladı. Artık sadece dere kenarında değil, gökyüzünde de taş sektirme hayalleri kuruyordu. Belki bir gün gerçekten uzayın ilk taş sektirme ustası olacaktı.